Uzak bir diyarda, bambu ormanlarıyla kaplı bir ülkede, Sichuan eyaletinde Pando adında bir panda yavrusu dünyaya gelir. Pando, annesi Mei ve babası Po ile birlikte mutlu bir ailede yaşar. Pando, bembeyaz kürkü ve siyah gözleriyle çok sevimli bir pandadır. Her gün bambu yemeyi ve ormanda oynamayı sever. Pando henüz çok küçüktür ve dünyayı keşfetmeye başlamıştır. Annesi Mei ona her zaman yanında kalmasını ve ormanda tek başına dolaşmamasını tembihler. Pando da annesinin sözünü dinler ve her zaman onun yanından ayrılmaz. Bir gün Pando, annesiyle birlikte bambu yemektedir. Tam o sırada, Pando'nun dikkatini parlak renkli bir kelebek çeker. Kelebeği takip etmek için annesinden izin almadan koşmaya başlar. Pando, kelebeği takip ettikçe bambu ormanının derinliklerine dalar ve annesinden uzaklaşır. Pando, ormanda tek başınadır ve ne yapacağını bilemez. Korkmuş ve üzgündür. Annesini özlemiştir. Pando, ormanda rastgele dolaşmaya başlar. Bir süre sonra, bir ağaç dalına tünemiş bir maymunla karşılaşır. Maymunun adı Kiki'dir. Kiki, Pando'nun kaybolduğunu anlamış ve ona yardım etmeye karar verir. Kiki, Pando'yu annesine götürmek için ormanda onu gezdirmeye başlar. Yolda Pando ve Kiki, birçok yeni arkadaş edinirler. Bir fil, bir kaplan ve bir kuş ile tanışırlar. Hepsi Pando'ya yardım etmek için ellerinden geleni yaparlar. Fil, Pando'yu sırtına alarak ormanda hızlı bir şekilde ilerler. Kaplan, Pando'yu tehlikelerden korur. Kuş ise Pando'ya annesinin nerede olabileceğini gösteren ipuçları verir. Pando ve arkadaşları, uzun bir yürüyüşten sonra nihayet Pando'nun annesine ulaşırlar. Pando, annesini görünce çok sevinir ve ona sarılır. Annesi de Pando'yu çok özlemiş ve onu kucaklar. Pando, annesine kaybolduğu için özür diler ve bir daha asla ondan uzaklaşmayacağına söz verir. Pando'nun annesi de onu her zaman koruyacağına söz verir. Pando, bu maceradan ders çıkarır ve bir daha asla annesinden izin almadan ormanda tek başına dolaşmamaya karar verir. Pando, arkadaşlarının da yardımıyla annesine kavuşmuştur ve bundan sonra daha da dikkatli olacaktır. Pando, büyüdükçe pandaların hayatı hakkında birçok şey öğrenir. Pandaların bambu ile beslendiğini, çok iyi tırmanabildiklerini ve yalnız yaşamayı tercih ettiklerini öğrenir. Ayrıca pandaların neslinin tükenmekte olduğunu ve korunmaya ihtiyaç duyduklarını da öğrenir. Pando, pandaları ve diğer hayvanları korumak için bir doğa korumacısı olmaya karar verir. Pandaların yaşam alanlarını korumak ve onları avcılardan korumak için çalışmak ister. Pando, biliyor ki doğadaki her canlının korunması hepimizin göreviymiş.